Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox arkadaşlar efsanevi Tycoon'a karşılayım. Uzun zamandır arkadaşlar Tycoon oynamıyordum, hatta aylar olmuş olabilir yani arkadaşlar. Gerçekten hani e, bunun şerefine arkadaşlar sizlerden deli like patlaması bekliyorum. Eğer Tycoon arkadaşlar videolarına tam gaz devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü Tycoon arkadaşlar gerçekten zaman oluyor. Biraz da hani böyle bir ara vermek istedim. Çünkü çok Tycoon oynadım arkadaşlar ve bugün de e, Roblox arkadaşlar Minecraft Tycoon oynuyoruz. İsmi Mineblox arkadaşlar. Gerçekten baya güzel yani. Hatta şunları şöyle alalım. Ben üç, üç bin falan param var şöyle. E, bakalım. E, burada bin beş yüze dropper falan var mı? Neyse şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani Tycoon'a devam etmemi istiyorsanız hani e, aşağıdan arkadaşlar like'lara abanmayı unutmayın abi. Şuradan hemen şunu da şöyle aldım. Baya bir güzele benziyor. Değişiğe benziyor abi. Şöyle adamlar fabrika falan filan yapmış. Gözünü seveyim. Bir dakika. Şimdi dört bine var. E, on beş bine var. X-Large ne abi, gözünü seveyim. bin beş yüze burada e, para ışıkları falan filan var abi. Ondan alalım ya. Para ışığı alalım abi. Para ışığı. Para ışığı, bir dakika şöyle gidelim. Bu ne abi? Ha, buraya ışıklandırdı, aydınlattı, anladım. Tamamdır abim. Dediğim gibi arkadaşlar hani Roblox'ta bugün Tycoon oynuyoruz. Gerçekten efsanevi olacak. Bunlar Robux'ta mı? Abi gözünü seveyim ya. Burada böyle saldıran köpek falan filan var. Gözünü seveyim. Hiç Robux'um yok benim. Neyse şöyle bekleyelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma unutmayın. Biraz böyle oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Aga ailesine de hala katılmadıysanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olarak Aga ailesine katılabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Şimdi e, iki bin paramız var. Şöyle e, biraz arkadaşlar oynayacağız. Bitire, bitirmeye çalışacağım. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar bazı Tycoon'ları bitireceğim diyorum ama bazı Tycoon'lar öyle bir Tycoon oluyor ki, hani öyle bir Tycoon oluyor ki inanılmaz zor abi. Gerçekten hani yapılması imkansız oluyor abi. Böyle beş saat falan filan böyle durmadan oynamanız gerekiyor arkadaşlar. O da gerçekten uzun olduğu için beni bayağı bir yoruyor yani arkadaşlar. Hani, e, oynayacağız şöyle, ben bir yarım saat falan filan zaten para biriktireceğim arkadaşlar. Alınabilecekleri falan filan her şeyi almaya çalışacağız yani. Bu ne? Plants diyor, ben çiçekleri falan filan koyalım şöyle. Ee, şuradan şöyle şu paramızı alalım abi. Şuradan şöyle gidelim. Kaç bin? on beş binmiş. Ee, dört bine dropper varmış abi. Abi gözünü seveyim, çok pahalı. Bir dakika bekleyelim, on beş binlikten alalım bari ya. Vallahi yapacak bir şey yok abi. Şöyle bakıyorum bir dakika. Başkalarının paralarını falan filan alabiliyor muyuz acaba? beş Robux'tan araba alabiliyormuşuz mesela. Ee, bayağı değişik şeyler var yani arkadaşlar. Araba falan filan. V I P şeyleri falan var. Burada böyle iki milyonluk şeyler falan filan bayağı bir sıkıntı yani. on Robux'a beş yüz dolar ne abi? Şöyle gidelim bir dakika. Çaktırmadan kolay gelsin deyip abi böyle dalacağız abi içeriye. Kolay gelsin. İlk şu adama dalmak istiyorum abi. Bu adam böyle bir para biriktirmiş gibi geldi yani ve e, güvenlik falan olmadığından dolayı ilk buna gitmek istiyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Ee, ben bir e, benim bir arkadaş var, ona bakmaya geldim. Kapış. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Gözünü seveyim. Alamıyor muyum? Gözünü seveyim, zıpla. Yok, alınmıyor. Vallahi uyuz oldum. Şöyle bir gidelim bakalım abi. Şu adamı bir görmeye gidelim abi. Ee, bu adam cacık çıktı abi. yüz otuz dolar parası var. Bu ne abi? Bir dakika, V I P içini görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Şöyle. Abi gözünü seveyim. yüz otuz beş Robux'muş. Ha, aa, beni direkt buraya attı. Güzel. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben bir arkadaşa bakmaya geldim. Abi bu ne? Gözünü seveyim abi. Motor falan filan var abi. Bu adam bayağı bir aşmış yani. Bayağı bayağı bir aşmış yani. Şöyle bir hey yazalım. Hi dostum. Hi. Ee, Pine. Look the door. Pine. Kapıya bak dedim. Kapıya bak. Gözünü seveyim, misafir var, kapıyı açmıyor ya. Abi, abi bir dakika, bu adam yok, bu başka bir adam. Abi parasını falan filan bunu nasıl <laughs> indiregan diye açacağız. <laughs> Kapısını açın, gözünü seveyim. Hi. Hi. Open door please. Abi dalıyor, gözünü seveyim. Adam kılıçla daldı direkt. Abi ben adama böyle misafir gibi davranıyorum. Vallahi arkadaşlar benim e, huyumu kötüye kullanıyorlar ya. Abi gözünü seveyim. İlla ben, ben de böyle kılıç falan filan alıp dalayım mı yani? Ne yapayım yani? Gözünü seveyim abi. Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Gideceğim alacağım bunu, uyuz oldum. dört bin aldık abi. E, second floor yedi bin beş yüz diyor. E, pencere falan filan gerek yok. Bizim şu anda tamamen paraya odaklanmamız lazım. Para lazım çünkü. E, abi var ya arkadaşlar, Robux'um olsa gideceğim şunlardan şöyle abanacağım abi. Gideceğim şuradan böyle saldıran köpek falan filan alacağım. Gideceğim base'ini basacağım ama <laughs> maalesef ki Robux'um yok, olmuyor yani. E, iki bin beş yüzmüş. on beş bin olsun abi şuradan. Şu X large alacağım. Kaç paramız oldu? E, üç bin, dokuz bin oldu. Tamam, güzel, hızlı para geliyor abi şu anda. Sıkıntı yok yani. Başkalarının paralarını alamıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Sıkıntı yok. Base'imizi istediğimiz gibi bırakabiliriz o zaman. Şöyle bakalım bakalım. Süper hızlı bir araba diyor. yetmiş şey. Bu da fastest god car diyor. Tanrı'nın arabası yapmış abi. Tövbe tövbe. Bu nasıl bir şey böyle? Kaç Robux bu? Bu yüz yirmi beş Robux. O bayağı bir pahalı ya. Vallahi pahalı abi. Bu ne? Bıçak iki yüz Robux. Abi bu tamamen Robux yapmış yani. Neyse, sıkıntı yok abi. Biz zaten oyunu arkadaşlar bitirdiğimizde, e, üst katlara eğer çıkabilirsek tabii. E, bitirdiğimizde bizde hepsi olacak zaten. Onları beleş veriyorlar böyle. E, on beş bin olsun şuradan. X large alacağım abi. X large bir tişört verir misiniz? Gözünüzü seveyim. Şunu alsak büyük ihtimalle buraya da bir tane isteyecek. Size söyleyeyim bak, tam buraya. Bak tam şuraya bir tane daha büyük ihtimalle X large dropper koy diyecek. O da yirmi bin otuz bin falan diyecek. Ben ağlayacağım yani. Bakalım. Hadi on beş bin oldu abi. Tamam, şöyle gidelim bakalım. Bakalım. Oha abi bu ne? Oha makine, <laughs> makine kocaman abi, bu ne? Oha. Abi bu ne böyle?
Bu daha değerlidir herhalde. Deli gibi para yapmamız lazım şu anda. Oha. İçinden bıçak çıkarttı. Satır matır attı içinden. Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar deli gibi para ediyor. Oha, direkt üç bin oldu. Vallahi arkadaşlar deli gibi para ediyor herhalde. Ee, gear standları falan filan diyor. Şöyle ben bir kapıyı abi şöyle bir şifre yapayım. Şöyle kapıyı açıp kapayabiliyoruz yani. Işık var. Burada bir pencere falan filan. Pencereye gerek yok abi. Second floor alacağız biz. İkinci kat. Amacımız ikinci kat olacak abi şöyle. dört bin beş yüz. Bak şuradan bir e, çatımızı alalım. Aynen. Güzel. Bir en azından bir çatımız oldu abi. Çatımız yok demeyiz yani. Şöyle alıyorum. Kaç paramız? üç bin paramız var hemen hemen. Şöyle. Al abi. Al abi parayı. E, yedi bin beş yüz olacak. Gear stand alsak mı acaba ama Gear stand arkadaşlar ilk katını almak istemiyorum. İlk kattaki gear'lar gerçekten çok kötü oluyor ya. Baya kötü oluyor abi. beş bin oldu. Hadi. Hadi bir yedi bin abi. Hadi bir yedi bin, gözünü seveyim. Hadi. Hadi yedi bin beş yüz. Abi bak satırı gidecek şimdi, kaç para gelecek bakalım. O D iki yüz, o direkt bin oldu abi. Vallahi bayağı iyi ama çok yavaş çıkarttı işte, o sıkıntısı var. Hop aldık abi. İkinci katta ne varmış? Ee, ikinci katta da büyük ihtimalle pet plantler falan filan koyduktan sonra büyük ihtimalle makinalardan e, konulacak yani. Şöyle alalım. Merdiven nerede? Ladder. iki bin beş yüze merdiven varmış. Abi çok kazıkçı bu da ya. Vallahi çok kazıkçı abi. Şöyle yaptık. Şu merdivenleri alayım abi şöyle. Aynen abi, merdivenleri aldık. O zaman arkadaşlar ben e, biraz para biriktireyim. Şuraları falan filan hatta ben açarım şurada arkadaşlar. Çünkü makineler var para biriktirmek için. Ben bunları falan filan açarım. Biraz para biriktirip o zaman ben dönüyorum. Evet arkadaşlar döndüm, görüyorsunuz arkadaşlar burada böyle e, yetmiş bin paramıza toplamda arkadaşlar hemen hemen iki yüz bin, aynı şu anda iki yüz bin para oldu arkadaşlar. iki yüz bin paramız var. İlk öncelikle arkadaşlar ilk katı, hatta ilk katı hiç ellemeyeceğim. Ee, ışık, pencere falan filan almayacağım abi. Şu anda gerek aslında pencerem. Alalım abi pencere. Birileri falan hırsız hırsız girmesin, gözünü seveyim. Şöyle pencereleri alalım abi. Şimdi e, ikinci kata çıkalım. İkinci kattaki arkadaşlar şeyleri aldım, görüyorsunuz böyle. E, para basma şeylerini vesaire aldım abi. Buradan duvar dekorasyonu. Oo, bayağı şekil oldu yalnız ha. Aa, bayağı güzel oldu yalnız ha. Şöyle arkadaşlar gear standları falan filan var. Ee, burada böyle zıplama şeyleri falan filan. Bunları hiç ellemeyeceğim abi. Direkt üçüncü katı şöyle alacağım. Üçüncü katta e, pet varmış abi. Şöyle alalım. Bu ne mesela abi? Ha, heykel dikiyoruz. Abi çok şekil. Altın heykel abi de. Gear stand diyorum. Ee, on bine koç bu ne? Ha, koltuk bu. Koç koltuk demek, tamam. Ladder falan filan var. Şunları şöyle. O merdivenler falan filan var abi. Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar deli gibi para lazım herhalde. Yine paramız yetmeyecek herhalde. Pet var on bine. Ee, paket var.
Finish walls var abi. Plant, coaches elli bin falan filan. Conveyor belt. Bu ne abi? Aa, bir dakika. Aa, şey bu. Makine çıkart, dropper çıkartabiliyoruz. Dropper çıkartalım abi. Yine para biriktirelim. Daha hızlı para biriktiririz abi. Şunu şöyle aldım. otuz beş bin upgrader varmış. Tam bir dakika, hemen şöyle ilk kata inelim abi şöyle. Hemen abi birkaç paramız var şurada. Ee, elli dokuz bin. Aa, vallahi arkadaşlar hani harbiden en üst katta da varmış ya. Vallahi efsane yani. Şöyle çıkalım bakalım. İyi ki bitirmemişim yalnız ha bak bu katları falan filan abi. Vallahi arkadaşlar buraya para harcasaydık mesela en üst katı şeyleri açamazdık. Büyük ihtimalle onlar harbiden sağlam para kazandıran şeylerdir yani. En sona koymuşlar çünkü çakallar. Şimdi ee, upgrader aldım. Ee, başka da sanırsam bir şey yok yani. Büyük ihtimal asıl arkadaşlar deli gibi para biriktiren bu en, üst, en üsttekilerdir arkadaşlar diye düşünüyorum. Ee, plants var abi, çiçekler falan filan. Çiçekleri alalım, çiçek güzeldir. Ee, otuz bin, aa, otuz binimiz yok zaten. Ee, tamam burası bitti sanırsam ya. Hani en üstü bitti abi. Tamam, büyük ihtimal duvarları falan filan finish diyeceğiz ve büyük ihtimalle bitecek abi. Şöyle bir aşağı inelim. Ee, ışığı aldık abi. Dekorasyonu alalım şöyle, bayağı bir şekil oldu. Bu silah, bıçak falan filan, değişik değişik falan filan. Ee, elli iki binimiz. Ee, buradan bir gear standını şöyle bir açayım. Ee, bunları almayacağım abi ama. Bunlar gerçekten bayağı bir dandik olduğu için boş boşuna bunlara bir on bin falan filan vermek istemiyorum. Direkt abi ben ikinci kattaki, üçüncü kattaki gear'ları açacağım. Hatta burayı da açmayacağım. Buraya da ben böyle bir on bin, otuz bin falan filan vermek istemiyorum. Şu bir dakika, e, statü var. Duvarlar var. Gear stand ha. Bak. Asıl gear yeri bunlar abi. Bakın abi. Asıl gear bunlar. Bak şimdi bu neymiş mesela? Oha. Oo abi gözünü seveyim. <laughs> Abi efsane. Abi şaka yapıyorsun. Abi ciddi misin sen? Efsane. Bir de parasını alabiliyor muyuz? Yok, para alma yok. Abi şaka gibi ya. Abi motor falan filan da renkli işte abi, efsane. Neyse bölelim abi, base'de durup. Arkadaşlar yani dediğim gibi bak burada çakallık önemli abi. İlk katta ben şimdi o gear'ları alsaydım bunları alamayacaktım. Asıl gear'lar en sonda katta olduğu için size de tavsiyem arkadaşlar, eğer Tycoon oynuyorsanız en baştaki gear'ları hiçbir zaman almayın abi. Direkt salın onları. Ee, Süper Kahraman Tycoon için geçersiz çünkü orada gerçekten hani silaha ihtiyacınız oluyor. Ee, bu tarz Tycoon'larda ilk katı almayın, ikinci katı da almayın. Mümkünse bir en üst katı görün abi en sonki şeyleri, ona göre alın yani. Şimdi burada bu neymiş mesela? Oo, zehirli zehirli anka kuşu etrafta çıkartıyoruz. Oha. Bizi koruyor bak daima. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi abi. Şu heykelleri de şöyle alalım abi. Bayağı güzel oldu. Şuna bakın ya. Abi gaza geldim şu anda. Ee, başka bir şeyler yok. Bir on altı bin paramız var. Bir üst kata çıkalım. Ee, finish walls yirmi binmiş. otuz bin falan filan. on bine çiçek varmış. on bine çiçeği koyalım bari buraya abi. Ee, simetrik olsun yani. Şöyle gidelim.
Ee, elli iki bin, elli sekiz bin paramız var. Eğer arkadaşlar her şey bittiğinde çok paramız olursa şu en aşağıdakileri alıp gösterebilir, gösterebilirim yani göstermek için. Şöyle çıkalım abi tekrardan tepeye. Ee, elli sekiz bin paramız var. Bu, ha, bu kat abi hava alsın. Bu katta <laughs> sıkıntı yok. Finish was, aynı duvarları bitirdik. Window'ları bitirelim. üç bin paramız kaldı. Işıkları da bitireceğiz. Çatı falan filan koyacağız. Büyük ihtimalle bir yüz bin, yüz elli bin daha civarı para ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Şunları da şöyle alıyorum abi. Ee, ondan sonra şöyle aşağı iniyorum. Şimdi anka kuşumuzu çıkarttık abi. Motorumuza bindik. Abi çok iyi ya. Abi baksanıza şuna. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi abi. Şöyle bir hemen şununla... Aha abi ışınlandık. Gözünü seveyim. Şöyle hemen hızlıca bir gidelim abi. Anka kuşu gel bakayım. Bakayım saldıracak mı abi, onu merak ediyorum. Saldır bakayım. Nerede adam? Adam ikinci katta. Saldırır mı? Ne diyorsunuz abi? Aa bir dakika, tırmanabiliyoruz bir dakika. Şöyle. Bir dakika, şununla ben bir... Bir dakika şunu bir iptal et. Şöyle ben bir binsem. Saldırır mı abi? Herhalde şey yapmıyor. Bir dakika şu dışarıdakilere gidelim bakalım. Merak ettim saldırıyor mu saldırmıyor mu diye. Gözünü seveyim merak ettim. Vallahi merak ettim. Abi şu çok güzel ya. Motor da güzel de en çok ben bunu beğendim. Saldır bakalım anka kuşum. Saldır bakalım. Abi direkt yarı canından da fazlasını öldürüyor. Abi zehirlendi bir de bu adam. Hop saldır bakalım. Saldır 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 saldır. Bir kere saldırdı sonra bırakıyor herhalde. Acıyor herhalde, tam öldürmüyor. Bir kere saldırıyor sonra bırakıyor herhalde. Değişik vallahi değişik abi. Vallahi değişik, saldırmıyor şu anda. Herhalde kıpırdaması falan lazım. Neyse şöyle motorumuza binelim. Hızlı bir şekilde evimize doğru gidelim abi. Motorumuz şekil. Ray-Ban motor. Mo- abi renk falan filan değiştirmesi de ayrı bir efsane olmuş yani. Hop şöyle motorumuzdan inelim bakalım abi. Ha bu değil de şu Robux'ları falan filan da iptal etseler iyi olur ya. İkide bir böyle Robux şeyi çıkıyor, uyuz oluyorum. yüz otuz sekiz bin paramız oldu. Size göstermek için alıyorum abi bunları. Şöyle. Abi gözünü seveyim. O swap falan bu ne? Swap buddies. Ha, birisinin vücuduna tıkla diyor. Bir dakika tıklayalım bir dakika şöyle gidelim. Neymiş? Vallahi merak ettim şu anda. Bin abi motora. Hemen şu karşımızdaki adam komşuya gidelim. Adam ne ya? Yer mi değiştireceğiz acaba? Hop şöyle. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne oldu abi? Yok olmuyor bunda. Şöyle hemen bir yandaki yere gidelim bakalım. Şuraya bir gidelim. Bu adam da olacak mı?
Bu adam değişik. Bir dakika hemen şöyle içeri girdim. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Adam da uçak muçak kılıç mılıç ve değişik şeyler. Anka saldır oğlum bunu. Anka saldır saldır. Saldır anka kuşu. Zehirli anka kuşu saldır şuna. Saldırmıyor abi. Herhalde bana vurması gerekiyor saldırması için. Çakal saldırmıyor o yüzden dolayı. Aa bıçak aldı. Bıçaklayacak benim. Anka kuşu saldır. Gözünü seveyim. Abi anka kuşu A F K mıdır nedir gözünü seveyim. Abi gel lan buraya. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Vallahi bıçaklarım lan. Aa anka kuşu saldırdı bak ona saldırdığım için. Demek ki ondan dolayıymış. Neyse. Şöyle hemen çıkalım abi, burada bir ölelim. Bir öleyim abi şöyle hızlı bir şekilde. Base'imde doyayım. Neyse şu base'leri falan filan bitirelim. Anka kuşu orada kaldı. Ona da birkaç tane vurmuştur büyük ihtimalle. Güzel uçak var abi. Uçağı bir denerim açıkçası. Merak ettim uçağı. Şöyle tepeye doğru çıkalım bakalım. Ee, burada böyle şeyler var. Bunları almayacağım abi. Üst kata gerçekten bayağı bir para lazım olacak. Bunlar böyle zıplama şeyleri, kaykay falan filan, bozuka falan gerek yok abi. Ee, şuraya çıktık. Şuradan duvarları şöyle aldım abi. Bu ne? Abi gözünü seveyim. Çok iyi. Pencereler var. Işıkları aldık abi. Abi çok iyi. İskelet pek var. Abi bayağı güzel ya. Bu ne? Aa, zengin iş adamı şeyi. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi, gaza geldim şu anda. Işıkları bitirme abi. Snow Queen. Aa burada da varmış. Abi. <laughs> Bu ne abi, gözünü seveyim ya. Bu ne? Ya, koltuk bu, tamam. Ee, kırk beş bine Red Leaf paket koyabiliyoruz abi. Gözünü seveyim. Bu ne abi, prenses oldum ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Şöyle ineyim. Vallahi arkadaşlar herkes her şey bitti. En aşağıdan şeyler alacağım. Ee, parayı alacağım. Tekrar en üst kata çıkıp o e, yeni şeyi açacağım abi. Bakalım neymiş onu merak ettim. Şöyle bir tepeye çıkıyorum hemen. Şöyle yardır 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 yardır. Şunları da alayım abi şöyle arkadaşlar görüyorsunuz yani. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna geleyim. Daha fazla arkadaşlar hani bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Vallahi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bitirdik yani ve o en güzel abi en sağlam bu yani. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini aktif etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar Instagram adresimi mutlaka takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.